Selamünaleyküm arkadaşlar. Meraklı Adam kırk iki kanalından herkese merhabalar tekrar. Bugün videolarımı çekerken şunu dikkat ettim ki dışarıdan gelen sesler çok fazla. Açıkçası beni rahatsız etti. Kendi araştırmalarım sonucu bir tanesini almıştım. Onu beğenmediğim için geri gönderdim. Şimdi bu F on altı iki normalde ama F on altı göndermişler. Kazemtech T X'i yaka mikrofonunu size tanıtacağım. Bu yaka mikrofonu benim hoşuma gitti. Denemelerini yaptım. İçinde neler var? İki tane gürültü engelleyici püsküllerimiz var. Detaylı anlatımla ilgili içeriğimiz var. Bir tane Type-C kablomuz var. Bu kablolar bir tık daha uzun olabilir bence, şarj esnasında daha kolaylık sağlayabilir. Şimdi ürünümüzde Type-C'yi şöyle bırakalım. İki tane mikrofonumuz var. Bir tane alıcısı var. Biz iki mikrofonu da gösteririm. Siz ister ikisini kullanın, ister birini kullanın. Bu size kalmış bir şey. Burada girişlerimiz çok yönlü. Açma kapama tuşumuz var. Burası Android telefonları için. Diğeri iPhone telefonları için. Diğeri de bilgisayar, hoparlör gibi ürünlerde, jack kullanılan ürünlerde kullanabiliyorsunuz. Gelelim yaka mikrofonun T X'ine. Şimdi bu püskülleri nasıl takacağımızı da gösterelim. Bir de şu önünde işaretler var. Ne anlama geliyor? Kısaca onları da anlatayım. Arkadaşlar sol üst tarafta batarya işareti görüyoruz. Bu bataryanın dolu ya da boş olduğunu gösteriyor. İkincisi bağlantı. Eğer ki biz cihaza bağlantı yapmamışsak burası yanar söner. Bağlantı yapılmışsa sabit yanar. Aşağıda da üç modumuz var. Birincisi hem dışarıdan hem kendi sesinizi alır. Bu tercih etmediğim yöntemdir. İkincisi sadece sizin sesinizi alıyor. Bununla ilgili detaylı videom bir sonraki videomda bakarsınız. Gerçekten etkili mi değil mi siz karar verirsiniz. Üçüncüsü ise eko modu, sesiniz yankılı geliyor. Bunları anlatacağım bu kadar. Şimdi bunun takılmasını gösterelim. Gördüğünüz gibi şu araya mandal var. Taktım, oturdu. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Açma kapama düğmesi var. Ses aç, ses kapama düğmesi var. Açtım. Gördüğünüz gibi şu an yanıp sönüyor. Diğer Bağlantı aparatımızı da açıyorum. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi ikisi de sabit. Peki bu geçişleri nasıl yapacağız derseniz yandaki açma kapama düğmesine bir kere bastığınızda orta, diğerine bastığınızda en köşeye gidiyor. Tekrar başa gelmek için tekrar basmanız gerekiyor. Şimdi bunu denemesini yapıyorum arkadaşlar. Mikrofon elimde dursun. Telefon bağlantısı nasıl yapılacak diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar şarj eder gibi telefonunuzu takıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Videoya geldim. Videoda tıkladım. Videoya geldim. Burada bir tane uyarı var. Açalım videoyu. Gördüğünüz gibi U S B mikrofon yoluyla kaydediliyor. Geldiyse şu an sesimi kaydetmiş olması gerekiyor. Bakalım mod Bakalım modlar arası geçiş yapalım. Ortada şu an sesin tamamen bana ait. Dış sesler kapalı. Şu üçüncüsünü deniyorum. Bu da ekolu. Arkadaşlar ürün uygun fiyatlı. Ürünü almak ya da denemek isteyen varsa linklerden bana ulaşabilir. Güzel ürün, tavsiye ederim.